Herkese merhaba. Sayı yolu oyunumuzda amaç kutucukları birden başlayarak ardışık bir şekilde sıralamak. Yalnız sıralarken ardışık gelen sayıların komşu olması zorunluluğu var. Yani gördüğünüz gibi altı ile beş yan yana olmak zorunda. Ya da gördüğünüz gibi sekiz ve dokuz yan yana olmak zorunda. Şu an önümüzde çözülmemiş bir sayı yolu oyunu mevcut. Gördüğünüz gibi altı, beş. Bu kutucukta da üç var. dördü acaba bu kutucuğa mı yazmam gerekiyor, yukarıdaki kutucuğa mı? Eğer dördü buraya yazarsam dört, üç, buraya da iki yazmak zorundayım. Yalnız bire bağlayamayacağım için buraya dört yazamayız. Haliyle dördü yukarıdaki kutucuğa yazmak zorundayım. Ya da dokuz, sekiz, eğer yediyi buraya yazarsam yedi, altı, beş, dört, üç, buraya bağlanan herhangi bir kutucuk olmayacağına göre yediyi asla buraya yazamam. yediyi yukarıdaki kutucuğa yazıyorum. yedi, altı, beş, dört, üç. üçün bağlanabileceği tek kutucuk yan tarafı. Yan taraftaki kutucuk. O zaman ikiyi buraya yazıyorum. Bakın on dört, on beş, on altı. on beş acaba soldaki kutucuğa mı yazmam gerekiyor yoksa aşağıdaki kutucuğa mı? Bakın on dört. Eğer buraya on beş yazarsam on altı, buraya da on yedi yazmak zorundayım. Yalnız toplam on altı tane kutucuğumuz olduğu için son sayı on altı. O zaman on dört, on beşi aşağıdaki kutucuğa yazıyorum. on beş, on altı. Burada da on bir, on dokuz. Yine buradaki gibi bir durum hakim. on bir, onu aşağıdaki kutucuğa yazdık. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç. Bir de dikkat ettiyseniz yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on birin tek, e, komşu olduğu kutucuk burası. on iki. on iki ile on dördü bağlayan kutucuk da burası. on üç, on iki, on üç, on dört. Sadece bir kutucuğumuz kaldı zaten. Biri de bu kutucuğa yazıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı. Sayı yolu örnek sorumuzu da çözmüş olduk.